Koronavirüsün ortaya çıkmasıyla birlikte tüm dünyada aşı ve test kiti çalışmaları da hız kazandı. Malatya'da da İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Fizyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sedat Yıldız ve ekibi de Covid on dokuzun vücuttaki oranıyla antikor düzeyini belirleyen tamamen yerli üretim olan ELISA testini geliştirmek için kolları sıvadı. Mart ayında başlayan çalışmalar olumlu sonuçlar verdi ve test kitleri başarıyla tamamlandı. Gerekli işlemler ve onayların ardından seri üretime geçileceğini belirten Profesör Doktor Sedat Yıldız, yerli olarak temin ettikleri malzemelerle ürettikleri bu test kitlerini tamamlamanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Şu an seri üretim aşamasına geçtik. Esasen biz buna e, Mart ayında başlamıştık test kitleri oluşturmaya. Prototiplerini de oluşturmuştuk. Bize bazı malzemeler gerekiyordu. Bunları biz yurt dışından temin edebilirdik ama bu çok pahalı bir süreçti. O yüzden e, yerli olarak bu malzemelerin e, teminini, teminine çalıştık ve en nihayetinde bunu başardık. Bizim üniversitemiz, e, Sayın Rektörümüzün e, yardımı e, ve ekibimizle beraber e, ve ayrıca Adıyaman Üniversitesi e, Rektörü Sayın Mehmet Turgut ve e, Adıyaman'da kurulu bulunan e, dünyanın en büyük aşı şirketlerinden olan e, Vetal'le işbirliğine giderek e, bu kiti seri üretim aşamasına getirdik.
Gerekli onayların çıkmasından sonra test kitlerinin Türkiye ve dünyada kullanımı için hazır olduklarını belirten Yıldız, ürettikleri antikor testiyle hastanın kanında antikor olup olmadığını, varsa oranını belirleyebildiklerini söyledi.
Laboratuvarda güzel sonuçlar aldığımız bu kiti e, ülkemize ve belki de dünyaya e, dağıtım için gerekli çalışmaları yapacağız. İki tane test kiti geliştirdik aslında. Bunlardan bir tanesi e, antikor test kiti. E, yani koronavirüse karşı kişinin kanında e, antikor var mı? İmmünoglobulin G dediğimiz antikor türü var mı? E, varsa ne kadar var? E, düzeyini de belirleyebilecek şekilde bir ELISA testi geliştirdik. E, ayrıca e, bir diğer geliştirdiğimiz test de e, henüz deneme aşamalarının sonunda sayılır aslında. E, orada da e, kişilerden alınan e, sürüntü örneklerinde, boğaz sürüntülerinde virüs yükünü e, bulabiliyoruz. Ne kadar virüs var, onunla ilgili fikir ediniyoruz. Bunun da P C R test kitlerine göre e, e, avantajlı bazı yönleri var. P C R test kitleri e, var ya da yok şeklinde cevap verirken virüs hakkında, bu virüsün ne kadar olduğu hususunda da bir bilgi verecektir.
Yıldız, ürettikleri bu test kitlerinin faydalarından da bahsetti.
Hem tedavide hem korunmada e, önemli etkiler oluşturabilecek test kitleri aslında. E, antikor test kiti ile ilgili e, e, bir, biraz yorum yaparsam, e, örneğin bir okul taranıp Çok ucuz bir şekilde, e, maliyeti çok düşük seviyelerde e, olarak, çok düşük seviyelerde tutarak, e, çünkü yerli kit, e, maliyeti çok düşük, E, bir okul taranabilir. Okulda antikor titresi olanlar, olmayanlar e, ayrı ayrı değerlendirile, değerlendirilip ona göre bir strateji geliştirebilir. Bu fabrikalar için, e, iş yerleri için, birçok yer için geçerli bir durum. E, ailenin içerisinde bile antikoru olanlar ve olmayanlar diye belki de e, bir korunma yöntemi e, düşünülebilir.